Zor ve büyük bir maraton değil mi hocam?
Kesinlikle kabul ediyorum. Kesinlikle kabul ediyorum. Zor bir yola çıktığımın da farkındayım. Ancak geçmişten gelen değerlerimizle mevcut kültürel ve her düzeydeki varoluşumuzu ileriye taşıyabilmek için sanırım böylesi bir yolculuğu başlatmak şarttı. Ben özellikle bizler adına, halkımız adına böylesi bir sürece çıkmış olmaktan dolayı ve seçim süreci sonrası da doğru bir takım sonuçların ortaya konmasıyla birlikte çok güzel sonuçlar ortaya koyacağımıza olan inancımla başta şahsınıza, Gıynık Medya grubuna sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum.
Hocam yani böyle toplumda kaybolan değerlerimiz var. Ama sizin izlediğiniz yol böyle derin bir Kıbrıslık ruhunun bir tekrar dönüşü, canlanışı gibi bir şey görüyorum ben. Doğru mu görüyorum?
Bir defa <laughs> yani bu topraklarda doğmuş, her metrekaresinde yaşamış, deneyimlemiş, sadece kültürümüzün o yaşamsal geçmişten gelen dizinleri, kültürel dizinleri değil, aynı zamanda sahip olduğumuz mutfağımızdan tutun tüm yaşamsal değerleri özümlemiş birey olarak sanırım bu süreci en doğru bir şekilde şekillendirebilecek aramızdaki nadir insanlardan biri olduğumu söyleyebilirim.
Evet.
Belki birazcık fazla iddialı oldu ama oldukça sayımız az sanırım bu konuda.
Evet, ziyaretler yapıyorsunuz, görüyorum. Halk içindesiniz. Çok güzel geri dönüş alıyorsunuz. İnsanlar sizi siyasete atılmaktan dolayı kutluyorlar. Güzel bir de sıcak şey oluyor, böyle bir bağlantı oluyor. Güzel sohbetler oluyor. İnsanlar neler söylüyorlar size? Neler paylaşıyorlar?
Bir defa kimi zaman şaşkınlıkla, kimi zaman da bu soğuk kış günlerinde çok ileri bir sıcak duruşla nedenli ve içtenlikle ve bunu gerçekten sizler de gördüğünüzde göstermek suretiyle sıcak bir ilgiyle karşılıyorlar ve bu süreçte başarılar diliyorlar.
Sizce tabii ki Girne'den çıkmış bir adaysınız ama tüm Kuzey Kıbrıs'ın hizmetinde olan bir adaysınız. Tüm ülkeyi de geziyorsunuz. Serhat AKPINAR bu seçimi kazanırsa ilk başta neler yapacak? İlk yapmak istediği şeyler nelerdir?
Bir defa geçmişe baktığımız zaman, hep geçmişten bahsediyorum, belki bugün gibi görünüyor ancak bir defa Devletimizin bugüne kadar kendi gerçekliğimizde doğru ekonomik reformları ve temelleri oluşturmadığını, dolayısıyla kendimize ait bir ekonomik realitenin olmadığını rahatlıkla söylüyorum. Oradan başlayacağız. Bir defa sektörel ekonomik değerlerin oluşumuna süratli bir şekilde imkan sağlayacağız. Bununla birlikte uluslararasılaşma ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kabulleri noktasında da çok ciddi adımlar atılacak. Sıralamak gerekiyorsa bir yükseköğretim alanı başta olmak üzere turizm ve turizmin kültürel değerlerimizle ileriye çıkması yönünde, dış yatırım gücünün aynı değerler çerçevesinde ülkemize gelip yatırım yapması noktasında her türlü reformların düzenlenmesi yönünde, inşaat, finans, deniz ticareti ve hava ticareti ve ulaşımına bağlı tüm çalışmaları özellikle Birleşmiş Milletler'in Küresel İlkeler Sözleşmesi kapsamında bir bir ele alacağız.
Siz tabii ki yurt dışıyla çok büyük bağlantılı olan, dünyayla büyük bir bağlantı olan bir kişisiniz. Yani bu alanda da bir şans bence ülke için, değil mi?
Bunu siz şans olarak görüyorsanız ben şunu söyleyebilirim. Yükseköğretim alanından başlayalım yine. 21 üniversitemiz var. 21 üniversitemizde bugüne kadar başarılmış ve ortaya çıkan bir mucizevi duruşu bundan sonra çok daha nitelikli ve eğitim veren kurumlarımızı artık bir bilim üreten bir adamızı da bir araştırma adasına dönüştürecek bir yapıya taşıyacağız. Şu anda halihazırda 135 ülkeden öğrencimiz var misafir ettiğimiz. Buradaki sayısal düzenlemeyi de bizim Uluslar Projesi'yle 200 ülkeye taşıyacak bir yapıya taşıyacağız. 200 ülke diyorum, 200 bin öğrencinin bir sonraki 5 yıl içerisinde adamızda eğitim alacağı çok nitelikli bir yükseköğretim alanına kavuşmuş olacağız.
92'de yandı meşale, vatan toprağıydı çekilen tek gayle. Şimdi aynı ruhla hep aynı hedefe yürüyoruz Denktaş'ın şanlı izinde. Akılla yürekle gözler hep ileride. Geleceği kurmak için bir fikrimiz var, bir fikrimiz var. Adalet için, Bir fikrimiz var özgürlük için. Bir fikrimiz var yarınlar için. Bir fikrimiz var memleket için. Bir fikrimiz var memleket için. Bir fikrimiz var adalet için. Bir fikrimiz var özgürlük için. Bir fikrimiz var yarınlar için.
Sizin gibi vizyon olan insanların olması lazım mecliste. Onun için umarım başarılı olursunuz.
İnşallah.
Memleket için bir fikrimiz var, memleket için.
Evet Serhat Bey, bir de Demokrat Parti'nin çok öne çıkan bir sloganı oldu. Kıbrıs'a değer. Aslında Kuzey Kıbrıs'ın her tarafına değer, değil mi?
Evet, kesinlikle Demokrat Partimizin bu yılki manifestosunda yer aldığı gibi motosu ve sloganlarında her zaman için. İşte bugün de bu güzide turizm şehrimiz Girne'de, Girne'mize değerle başladığımız ama aslında parça olarak da Kuzey Kıbrıs'a değer, Mağusa'mıza değer, güzel yurtumuza değer, Lefke'mize, İskele'mize değer şekliyle tüm değerlerimizin toplam bütünlüğüyle 49 yeni vekil adayıyla yola çıktığımız ve tüm değerlerimizle kendimize, bizlere değer dediğimiz bir süreçte yeni bir değişim sürecini başlatmaya çalışıyoruz. İnşallah güzel sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Girne'de başlayan bu yolculuğumuz gerek Lefke, gerek Güzelyurt, gerek İskele, gerek Mağusa, Karpaz'a kadar aslında şu anda devam ediyor durumdadır. Güzel sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum.
Aslında tüm güzellikler bu güzel ülkenin güzel insanlarıyla paylaşıldıkça güzel oluyor, değil mi?
Bu nedenle bizlere değer diyorum. Kesinlikle çok haklısınız, çok doğru.
Kuzey Kıbrıs'a değer. Demokrat Parti.